Evet, zorlu maç başladı.
Gölbaşı iyi mi öyle?
Evet, iyi iyi.
Nereden etmiş başkanım?
İkinci sıradalar. Yağmur başladı örnek stadında.
Sana bir şey mi? Çıkan şeyin fiziği daha iyi ya.
Kimin?
Esenboğa'nın.
Evet, evet. Gölbaşı atakta.
Kes abi. Kes.
Tekrar set oyununa döndü. Offside yok. O sanki bilmiyorum onu
Gölbaşı için formalite herhalde.
gibi, evet.
sekiz numara takip etsene Gölbaşı.
Offside. Offside. Kaleci çıktı, önledi. Evet. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Evet, vuruş ve gol. Gölbaşı öne geçti orada. Kaleci de kontrpiyede kaldı. bir sıfır öne geçti. Gölbaşı Spor on yedinci dakikanın hemen başında. Çayyolu Spor karşısında. Arda. Arda'dan hatalı pas. Offside. Offside.
Gölbaşı iyiymiş. Fiziğine bakmayacağım.
Zeki. Zeki. Beraber de gidebiliriz beklersen. Beraber de gidebiliriz. Vuruş ve gol. Tamam. Gol bir, evet gol gol gol. Şu an beraberliği yakaladı. Gölbaşı karşısında Çayyolu Spor. Şimdi skor tabela bir bir.
Aferin hadi oğlum hadi.
Burak sağa doğru aktardı.
Aferin bırak. Aferin bırak.
Out. Ne diyor?
Onu milyon diyor oynuyor.
Vuruş ve gol. iki bir oldu. iki bir. otuzuncu dakikada Çayyolu Spor kornerden gelen şutla orada karambolde karambolde iki bir öne geçti. Çayyolu Spor iki, yine ee, Gölbaşı bir. İçine kalmak lazım.
Ha bu o yüzden geldim bak.
Üşün ama üzerine bir şey giy.
Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin, bırakma, devam. Hiç bırakmayın, devam. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bırakma, devam, bırakma, aferin. Hadi lan. Hadi oğlum ya. Bırakma, bırakma, bırakma.
Maç hareketlendi bu dakikada.
Bırakma, çiftçi.
Faul, faul vardı aslında ama orada
Devam, devam, bırakma, devam, bırakma. Berat hadi oğlum.
kaleci çıktı ve kontrol etti. Bir de direkten döndü mesela onların. Rahat uyku uyuyabilirsiniz şimdi. Şeyleriniz nasıl geçiyor? Aynı takım mı? A takım. A takım maçları diyorum.
Hocam biz yine aynı ya. Öne geçip yeniliyoruz.
Yo yo orada da aynı kadro mu oynuyor?
Evet. Hiç farkı yok. Bazen iki bin sekizleri oynatıyor.
Aha aha. Neredeyse girecekti.
Skor tabela iki bir, otuz sekizinci dakika, ilk yarının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Ee, Gölbaşı büyük oranda garantiledi ama e, Çayyolu Spor için hayati bir öneme sahip. Bu arada Hasan Doğan'da da bir maç var. Şu an o maçın da e, ikinci yarısı oynanıyordur. Bu maç biraz ilk maçın geç başlaması nedeniyle bu maç da geç başladı. Dolayısıyla orada Ostim'le kim oynuyordu? Çubuk Spor değil mi? Evet. Ya Çubuk ya Çayyolu Spor, ikisinden birisi. Offside var. Offside kaldırıldı, evet. Ya Çubuk ya e, Çayyolu Spor üçüncü olarak bu grupta playoff oynama e, şansını yakalayacak ve Pursaklarla, değil mi? Pursaklarla e, Türkiye'yi temsil edebilmek için beşinci takım olarak temsil edebilmek için mücadele yapacaklar. Playoff mücadelesi. Bakalım o takım kim olacak? Evet, sırtından geri döndü.
Bırakma. Bırakma, bırakma, devam, bırakma, devam, bırakma.
Bu pozisyonu yorumlayalım. Direkt kaleye atmayacak, orta yapacak. Duruşuna göre direkt kaleye vurmayacak. İki kişilik baraj var.
Veya kaleye vurup sektirebilir.
Ee, ben kaleye vuracağını zannetmiyorum. Kaleciye yakın bir yere doğru, ön direğe doğru ortalayacak. Aa, direkt kaleye doğru vurdu. Oo, evet. Sen, sen bildin bu işi, bravo. İyi de bir vuruş sayılır. Dakika kırk iki.
Kaleye vurur mu yamalı?
Bu sefer orta yapacak tabii. Mehmetcan'a uyarıları var orada. Muharrem hocam.
Kaleci!
Oo.
Hadi oğlum, hadi, hadi, gör, gör, gör.
İyi bir vuruş gelse gol olurdu ama. Müsait yok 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 yok. on birinin olduğu yerde yok. Bazen bazı şeyler kısmet abi, kısmet. İyi döndü, iyi döndü. Kaptan. Offside var orada. Şimdi offside var. Orada öğrendim ya ben. Korner. Her an penaltı da olabilirdi belki. İkinci yarı başladı. İkinci yarı ilk yarıda iki birlik Çayyolu Spor'un üstünlüğü var. Çayyolu Spor üçüncü olma mücadelesi içerisinde playoff'lara kalabilmek adına Pursaklarla ya da işte o grupta hangi takımsa onunla playoff maçı yapıp Türkiye Şampiyonası'nda beşinci olarak Ankara takımları arasında Ankara'yı temsil etme hakkı elde edecek. Bakalım ikinci yarı sonuç ne olacak?
Helal olsun valla. Orada golü atan da U on sekizlerde iki bin on sekizde. Aha.
Ha?
Aha. E, penaltı. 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 yüzde yüz penaltı. Çok net gördüm yani. yüzde yüz. Sen gördün mü?
Penaltıydı hocam evet.
Evet.
Penaltıydı.
Abi yüzde yüz gördüm şey Musa.
Ne ya penaltı? Takım dağılmayacak.
Şimdi Taha.
Apo.
Abdullah soyadı bozulmaz mı?
Bulmaz.
Ha. Aha. Orada çok tehlikeli bir hareketti yani, evet.
Hareket.
Sol ayakla vurdu. Aslında o ayağıyla değil de öbür ayakla vuracaktı da mecburen hemen vurmak zorunda. Artık son çeyrekteyiz. Son otuz dakika. Üçüncü çeyrekteyiz artık. iki birlik üstünlüğü var Çayyolu Spor'un. Ee, üçüncü olup e, playoff mücadelesi diğer gruptaki takımlardan birisi olan ya Başkent Edaş ya da Pursaklar'la birisi rakip olacak muhtemelen son haftaya. Tabi bu arada Çubuk Spor da var bu grupta. Çubuk Spor mu üçüncü olacak yoksa Çayyolu Spor mu olacak? Onu hep beraber göreceğiz. Burak gönderdi uzun top. Evet, çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Berat. Babası da aferin dedi. Babasından aferin aldı Berat. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. iki bir geride olan takım olan Gölbaşı Belediyespor. Gölbaşı Belediyespor grupta rahat. İkinci sırada onlar garantilediler. Orta kafa vuruşu ve gol. Kafa vuruşu ve gol. Bomboş orası. Burak. Burak Yamalı. Burak Yamalı müthiş bir kafa vuruşu vurdu ve skoru iki ikiye getirdi. altmış ikinci dakika doğru hocasına doğru koştu.
Playoff'ları Trabzon'dan hocam. Buraya bak.
Berat.
Dakika
iki iki skor, altmış beşinci dakika.
Üçlü oynuyorlar ya. Aha.
Boş kaleci. Müthiş kurtardı kaleci. Evet. Tın tın kafayı vurdu. Kaleci. Gölbaşı kalecisi çok başarılı.
Evet, az önce Tintin'in kafa vuruşunu kaleci aynı güzellikte kornere çeldi. Şimdi sağ taraftan korner atışını kullanacak.
Arif'in bir direği var aklımda. Ben o videoya stoperlerinde şu iki numara var. Çok güzel. Hadi bas, hadi bastır, hadi bastır. Hadi Burak. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Çok sağlam abi.
Evet.
Deniz.
Çok iyi pas ya, çok iyi pas.
Kabloyu vermedi.
Faul var mı?
Abi hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Son yirmi iki dakika. Kiki.
Hocam!
Kaç oldu ya? Hoca ayıp, ayıp. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Bu kadar olmaz ya.
Sarı kart iyi iyi. Ben bir an yanlış verdi zannettim. Sanır beni şu şuradaki kalenin.
Ha, evet.
Benim kafaya bir vurdu.
O pozisyondan hiç çıkmıyor biliyor musun abi?
Evet, oo, bomboş, bomboş kaleci yine karşı karşıya. Vuruş kaleci. Kaleci inanılmaz kurtardı. Korner. Mehmet mi adı?
Aynen abi.
Mehmet, Mehmet inanılmaz, evet. Kritik bir kurtarış. Kırılma anı diyebiliriz bu an için, bu kurtarış için. Emre dedik, bak Emre'yi çağırdılar.
Adını aldık.
Adını andık, evet. Emre oyuna girecek az sonra. Şu ara e, Gölbaşı rakip sahaya yıktı oyunu. Geriye doğru döndüler. Kafayla aşırdı ama gol olmadı. Müthiş bir maç var şu ara ha. İyi maç oluyor. İlk yarıya göre ilk yarıya göre iyi maç oluyor ha.
Çok çekişmeli, çok çekişmeli.
Aha. Çıktı lan. Ah. Bir kurtarsa var ya topu. Bomboş yani. Hocam hiçbir şey yok hocam. Aha. Aha.
Arda Koşkar.
Ya be çok açtı ya.
Evet.
Kaleci az kaldı bir tarafını yırtacak.
Son on altı dakika artık.
Az kaldı bir, tar bir tarafını yırtacak, ben de onu yırtacağım.
Sakatlandı orada. Burak Yamalı.
Doğrayacak doğrayacak. Gene ligi ağzına sıçacak. Ondan sonra diyecek ki ben bırakıyorum diyecek seneye de.
O yumruk yer hayırlı neler mi?
He.
Ali Koç da eli olsa oğlum
Offside.
Ben de hatırlıyorum orada
Ya ilk başta diyordum ki abi gerek yok.
Son on iki dakika iki iki.
Çok rahat oynuyorlar, ben anlamadım. Allah Allah. Adam diyor ki herhalde bizim teknik direktör Jesus diyor.
Çok hızlılar ya ileride. İleride çok hızlılar ha. Gölbaşı üç elemanları, forvetleri. Aha gol geldi abi. Gol geldi, gol geldi, gol geldi.
Ya eli nerede gördün anasını satayım ya? Allah. Aha. Ah. Ya versene bırak. Ne oynayıp duruyorsun? Güzel orta gol getir haydi.
Gol geliyor, gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Güzel, çok güzel. Bastır oğlum orada. Bastır.
O, o, o şart
Müthiş bir kontratak yakaladı ama kesti onu da.
Mermi gibi be.
Ne oluyor? Ne oluyor?
El hocam el el.
Oğlum bak kaçırdı pozisyona bak.
İnanılmaz pozisyon kaçtı ha. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı ya.
Oğlum sabah yaşam Yaşam kötü bir şey değil mi? İki sene önceki Yaşamkent kadrosu olsun var ya. Ha, Ankara'da yenemeyecekler. Vallahi. Birebir de yer. Maçlar
Kaleci tuş kurtardı kaleci. Ama evet, direkten geldi. Evet, direkten geldi.
Çayolu yaşlı.
Şimdi Burak Kemal'e pozisyon devam ediyor hala. Böyle bir goller kaçıyor ki. Gölbaşı Spor öne geçmek için evet. Şimdi Burak
Geçen sene Mesanmanın gülüşü attı sana.
Enes!
Çok fena oldu. At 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 at.
Offside, offside.
Çubuk, çubuk zaten beleşten çubuk sizin yok olaydı. Aynen, bizim çubuklar bir puan farkı. Çubuk yeri olaydı biz üçte bitirdik. Ama biz sizde olaydı bizim ikinci. Biz de biz lan ikinci bıraktılar, birinci oldu. Ama yok, birinci olamaz. Tamam, burada şey. Nasıl diyeyim sana?
Sen bizim grubu biliyor musun kanki? Gözünü seveyim. Sen Sincan'ı bir izlesene ya.
Sincan internete kadar.
Hocam!
Hoca sarısı var hoca!
Bravo hocam, bravo!
kırmızı kart atıldı.
Bravo hocam!
Son iki dakikaya maçı sürdürecek Gölbaşı.
Topla ısınma, topla ısınma, şut hemen.
Köşe vuruşu. Orta.
Memo! Haydi oğlum!
Evet, hakem artık saatine bakmaya başladı.
Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Çevir la, çevir la, çevir. Çevir bir daha ya lan. Hoca bitti hoca. Aha. Aha. Attır onu. Aha lan maç bitti. Offside.
Su devam et su. Hoca bitir hoca.
Hadi hadi yürü. Bırak, bırak, sola bırak.
Şanslar artık.
Aha.
Korner.
Hadi lan çay bir tane at.
Hadi oğlum hadi.
Evet, bu pozisyon son pozisyon artık. Son pozisyon. Bakalım.
Güzel orta, güzel.
Evet, heyecanla bekliyoruz köşe vuruşunu.
Emre bakma, Emre neye bakma Emre? Hocam bitti bitti hoca. Al İso, İso. Emre neye bakma Emre, neye neye bakma Emre? Hocam kaç dakika oynattık hoca?
Hocam. Lan gole git lan.
Ayberk ya. Hoca, hoca gördün mü hoca? Hoca ne sarısı hoca, ne sarısı?
Maç da bitti burada. iki iki bitti.
Hadi hayırlısı.